<laughs>
Kirve bir yana sağ olun her şey için ama beni çok zorladın Ömer yayına girmek için.
Abi bir şey diyeceğim. Senin yayına girmen gerekiyor. Ben zaten yayındayım.
Nasıl yayındasın? Sen şu an...
Hayatımı soruyorum.
He.
Abi şimdi bir dakika. Size hemen bir
Aramızda Ömer.
Yo yo kapatma abi lütfen.
bir dakika abi. Şimdi size bir Diyarbakır yoluna yapalım. Biraz coşalım. O zaman ayrılalım.
Yapıştır gelsin.
Hadi.
Diyarbakır
Pervane harelenge
Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Siverek sularına, siverek sularına. Bak gözümün yaşına, bak gözümün yaşına. Yar oturmuş yanıma, ne yar oturmuş yanıma. Delalım, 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 delalım.
Ömer sen de,
Eyvallah cansın.
Bir alkışla önce nezaketli.
bizden de sana gelsin. Bak yine.
Teşekkür ederim.
Yine emmeye başladı. Bana nezaket öğretiyor. Az önce yayıncıyı yayından attı. Bana nezaket öğretiyor.
Ya abi hocam ben direkt taksiye çıkıyorum. Bununla uğraşamayacağım. Ne olur konumu girin de artık.
Bak patron, patron, bak patron her kimsen Ali abinin üzerine çok geliyorsun bak.
Ömer...
Doğru muyum abi?
Hadi. Öyle mi abi, sen cevap ver.
Patron bir dakika dur. Patron şu an burada. Beni zan altında bıraktın. Önümüzdeki ay K D V ödemesi var. Beni zan altında bıraktın.
Peki sana bir şey soracağım ama
Efendim abi?
İnsan nasıl çıkarılıyor? Yanlış anlama, sizin için sormuyorum ama bilmiyoruz. Öğrenmemek ayıp ya.
Leylekler getiriyor.
Bro telefonu ikiye böleceğim şimdi. Yayından insan nasıl çıkarılır? Uzman T V'ye yazdır.
He, pardon, pardon. Abi şöyle göstermeyeceğim çünkü beni çıkarmanızı istemiyorum. Lütfen.
Ömerciğim o zaman bize araba atar mısın? Yat atar mısın? Seni çıkarmayalım o zaman. Ömerciğim hadi
Ben geliyorum abi, atıyorum. Geliyorum atıyorum.
Atıyor.
Adım Zeynel ile.
yat mı atıyorsun?
Bak Zeynel ile müzik geldim.
Yok abi en fazla bir gül atar o da takip edin diye yani.
Tabii abi yani o da
<laughs>
Ömer
Biz gidiyoruz gidelim.
Efendim abi.
bizden de sana e, güzel bir şarkı. Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözüm arkada.
O yayını kapat.
Ya hayır ya. Ya Ömer çıksana yayından.
Tamam abi tamam sol alta bak bir şey var gri bir şey ona tıkla görüşürüz abi.
Evet bir tanem gördüm.
O onayladı.
görüşürüz.
Gördüm bir tane. Dikkat et kendine, seni seviyoruz. Evet ya.
Patron ne diyorsun?
Abi ben Rıdvan'ın üzerine gidiyorum. Senin üzerine gidiyorum. Mesut'un üzerine gidiyorum ben. Benim üzerime de geliyor abi.
Şunu konuşalım. Şu an canlı yayındayız ve yaklaşık üç milyar insan bizi izliyor.
Bayağı alenen şu an ofis tüm gerçekler gibi bir şey.
Ve aynı zamanda live'dayız.
Vlog ailesi tüm gerçeklerini ifşa edecek burada.
O zaman şöyle bir şey yapalım Osman. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda bu işlerin videosunu çektiğimiz için ilk defa canlı muhabbetlere şahit oluyorsunuz. Lütfen WhatsApp gruplarından arkadaşlarınıza oha ilk defa canlı canlı konuşuyorlar diye <laughs> bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bu arada Asa için teşekkür ederim Ebu Bekir. Gördüm seni. Osman, sence bu ofiste kim kimin üzerine gidiyor? Bu ilk defa TikTok'ta konuşuluyor. Hadi bir şey de be.
Siz de dahil misiniz abi?
Biz de dahil miyiz? Ha sen diyorsun ki alenen, alenen sen diyorsun ki Mesut Can Tomay seni işin dışında rahatsız ediyor.
Ben. Biz turist biz. Turist. Ha, ama Ali Biçim değil yani.
Ben değilim. Ama Mesut Can Tomay sana rahatsızlık veriyor galiba.
Yok abi, Mesut sana rahatsızlık veriyor.
Mesut bana rahatsızlık veriyor. Hemen soralım, bana rahatsızlık veriyor musun? Ya da ben rahatsızlık hissediyor muyum senden?
Bunu kirve kime, Mert'e mi sorayım? Rahatsızlık hissediyor musun?
Mesut herkese rahatsızlık veriyor abi.
Yapmayın şimdi burada canlı yayını gördünüz diye beni...
Dur bir, bir tane capslik bir şey olsun da canlı yayında sarıldılar falan diye şöyle.
Ah beni beni yedirecekler ah.
Ühürü de bühürü.
Öpücükler öpücükler.
Şimdi defol hadi. Sevgili patron, ee, az önceki Ömer Denix adlı e, arkadaş ne demişti?
Patron senin üzerine çok geliyor dedi abi.
Buna nereden ee, varmış olabilir? Aslında
E zaten sakat zaten baksana.
reddet. Sevgili arkadaşlar, ee, bir tane bak Ömer hala zorluyor bak.
Canlı yayınlara baksana ya, yok mu?
Dur, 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 dur.
Millet yayında kimse...
Kim o, kim o, kim o? Kim o, kim o, kim o, kim o? Liza Bilek deneyelim. Vereceğim.
P N G.
Ha Liza, ne haber?
Şaka mı abi?
Bu arada bu Liza değil, Rosie mi?
Jisoo.
Jisoo.
Evet.
Ne göremiyorum.
Jisoo son single.
Oha. Nasıl?
Arkadaşlar, ee, aha bakalım. Evet, kim?
Nasılsınız?
Sen?
Yürü. Sizi kovalıyordum ya vallahi bak.
Can Tomay'ın en sevdiği şarkısı.
Ee, gelmedi aklıma.
Ya mektup.
Bro, müzik ekolünden değil mi?
Ya mektup tabii ki de mektup ya.
Mektubu söyleyebilir misin?
Abi hatırlamıyorum bak, o kadar heyecanlıyım şu anda. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Memleketliyiz. Çok seviyorum seni.
Arkadaşlar saatin yenilenmesine az kaldı. Vırın gelsin.
Ee, Kadocuğum dikkat et kendine. Bizim aslında hangi arkadaşları yayına davet edeceğimizi siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
Bir yardım edin ya bu böyle.
Niye bize yardım etmiyorsunuz? Bize niye yardımcı olmuyorsunuz?
Kimleri yayın almak istersiniz abi?
Patron Ömer Denix değil. Yani yani gacı arkadaşlar mesela bir bakalım, sevgili arkadaşımız hemen gelsin.
Gacı arkadaşlar mı?
Davet ettik kendisini. Umarım gelir, davete icabet eder.
Yayıncı daveti reddetti.
Aa. Bağır ama reddetti diye. Herkes duysun anasını satayım.
Yazmıyor değil mi zaten orada ekranda eşek kadar yayıncı davet.
İzleyenler görüyor değil mi çünkü?
Görmüyorlar mı?
Montajı atar mı konu?
İzleyenler görmüyor işte.
Kral bilmiyorum buraları ben. Ben ne bileyim.
Aynen aynen kral aynen. Rıdvan abi neredesin? Rıdvan abi şu değil mi?
<laughs> O mu sence Rıdvan abi?
Değilmiş. Abi Rıdvan abi neredesin Rıdvan abi? Ulan dört dedik ya sana. Ertan bir Rıdvan abiye yazabilir misin?
Yazdık abi.
Yazdım abi, gelmiş yayına.
Allah Allah. Berfin Mis değil, hayır.
Berfin Mix varsa alsana abi.
Ben sana diyeyim mi buranın da olayı gece.
Değil değil. Bir dakika.
Şu an baba tam ne? Saat kaç? on beş elli. Po, baygınlık saati.
Sevgili arkadaşlar, Rıdvan abinin bir hayalini gerçekleştireceğiz. Sizin hiç bilmediğiniz, normalde bizim videolardan önce Rıdvan abinin bizi tehditlerle yayına aldığı şeyi biz resmi olarak yapacağız.
Alıkoyuyor herif bizi.
Evet, doğrusu alıkoyuyor. Mesut, seni tanımak isterim. Sen kimsin, necisin? <laughs> İnsanlar seni Özcan Deniz'den dolayı biliyor. Kimdir Özcan Deniz?
Evet.
Sen kimsin? Onu tanısana insanlara kendine. Ondan sonra biri çıkıyor kıvırcıklı diyor.
Deli misin?
Ya
Bu adam niye gelmiyor buraya abicim benim?
Rıdvan abi neredesin ya?
Siz beni deli etmek için mi oynuyorsunuz?
Geldi. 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 Hadi bakalım Rıdvan abi. Hadi. Şimdi Rıdvan abi öğreneceğiz. Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum. Aa, ilk defa Ali biçimi görüyorum ha buraya.
Baba bizi pe- perişan ettin. Videoyu çekmeden önce bizim iki buçuk saatimizi alıyorsun. Bugün ne yapacaksan toplu olarak burada yap.
Ve
Kaç dolar indiriyorsan indir. Ve artık bu dava kapansın Rıdvan Hoca.
TikTok bu- yani bu davayı kapatıyor muyuz bugünden sonra?
Ya işte falan filan.
Ya en azından video öncesi artık yayın açmayacağız abi.
Sen,
Söz ver.
bundan sonra bundan sonra videolarda yayın açmayacağız. Tamam, okey, hemfikiriz.
Şimdi abi biz buraya nereden sektik biliyor musun? Normalde insanların yayınına girecektik. Sonra Ömer Deniz kullanıcı isimli arkadaş bizi manipüle etti.
Evet.
Yok önce takip edeceksiniz, sonra yayına gireceksiniz. Sonra yayında bir de Leyla çaldı. Yanmayalım mı Ertan'ın arpejini eksik çaldı falan filan derken konu yine sana geldi. Konu yine sana geldi.
Nasıl bana döndü dolaştı konu bana geldi ya.
Bu arada patron yok burada.
Ben yokum oralarda.
Patron çıktı, hemen sana bir şey soracağım. Patron diyor ki Rıdvan abi şöyle böyle.
Nasıl şöyle böyle?
Bilmiyorum, öyle böyle dedi, çıktı gitti.
Patron aramızda bir şey yaşanmışsa bu burada kalmalıydı bence.
Hayır hayır, biz de diyoruz ki adam gitti buradan yani. Rahat konuşalım diyorum.
Hayır, belki yayını izliyordur canım. Oradan bir şeyler yapmak istiyordur.
Patron niye yayını izlesin ki ya?
Bilmiyorum.
Patron aşk olsun. Sen üzdün beni, kırdın. Tekrar yine milletin önünde kırdın beni.
Yayın kapansa neler diyeceğini o kadar iyi biliyorum ki.
<laughs>
Bu senle beraber şey nasıl? Mesut'la biz, sen tek.
Nasıl kapışacağız?
Nasıl kapışacağız? O kapışmayı ayarlasana.
Attım abi sana.
Bu kadar mıydı ya?
Allah kahretsin. Bu kadar mıydı?
Abi altı saattir web teknoya falan bakıyoruz ya.
Kirve, sabahlara kadar izlediğimiz Hula diye bütün yayınlar var ya.
Bak.
Evet.
Şu an başka bir şeydeyiz artık. Şu an ilk defa kapışıyoruz.
Evet bas. Bak ya yine yenildim ya.
Abi sana bir şey soracağım, yanlış anlama.
Yine mi yenildin?
Tele...
Bitti mi lan yayın? Ha şey.
Biz mi yeniyoruz? Şu an Rıdvan abi alenen yeniyoruz patron.
Ne bekliyordun ki ya?
Rıdvan abi yeniyor muyuz, koruyor muyuz anlamadım.
Patron yardım et. Sen yeniyorsun şu an beni.
Abi niye ağlıyorsun ya? Bir şey diyeceğim sana. Mesut sorduruyor. <laughs> Telefonun sesi iPhone on iki Pro olmadığı için mi az çıkıyor? Şu telefonun sesini biraz açsana ya.
Ben yıllar... Ne? Duyamadım tekrar.
Bak,
Adam dinlemiyor ki bizi.
rahmetli babaannem gibi ne dedi ve devamı yok yani.
Bak, duyamadım ne yap?
Rıdvan abi ben diyorum ki bu yayından topladığımız bütün bağışla bir tane on iki Pro, bir tane yeni iMac kırmızı, bir tane de tablet.
Teşekkürler.
Ofise ama sana değil.
Telefon bana değil mi?
Gördün diyor ki
Telefon Rıdvan abi okey mi?
ne telefonu ya? Ha, telefon Rıdvan abi.
Kendimi kontrol edemiyorum ya.
Alo efendim. Ne telefonu? Ne telefonu?
Rıdvan abi ne toplamamız lazım ki bizim sana iPhone on iki Pro hediye etmemiz lazım.
Abi aşağı şöyle.
Mesut Can Tomay kalp gönderdi. Eyvallah Mesut Can Tomay.
Bana niye bir şey gelmiyor? Arkadaşlar boşa mı izliyoruz bu yayını? Yapmayın be hadi be. Patron kendine gel.
Patron kendine gel diyor. Niye durduk yere böyle bir şey diyor?
En iyi otuz üçteyiz arkadaşlar.
Kirve şu an en iyi otuz üçte miyiz?
Ya burada çekişme yok ki ama. Daha dişli bir rakip yok mu ya?
Rıdvan abi bir şeyler yapman lazım.
Yap bir hareket yap. Bir asaya twerk yap.
Ne yap?
Bir şey yap.
Ne yap? Yok asla gelmiyor. Kimse gelmiyor. Herkes sizde.
Yata ne yapayım patron söyle. Yata ne yapayım?
Can, canlı TikTok çekeriz abi.
Yapma bir şey ya.
Yata canlı TikTok. Yata canlı TikTok okey misin?
O neymiş lan?
Kafamda var zaten bir tane.
Yatacağını TikTok'a tabii ya.
O istiyor ki Şov Ana Haber TikTok dilencileri haberinde bizimkini de döndürsünler istiyor.
Ne var şey yattan kattan başka? Tekneye saatimi gösteririm. Hop bu kadar gösterdim. Bu kadar. Herkesin sorduğu saat. Bence on yirmi tane asaya Mesut'un Rolex'i kırılır ya.
on yirmi tane asanın değeri üç yüz lira falan herhalde.
On, asa diyorum pardon. Yat.
Pardon?
Pardon.
Rıdvan abi yok abinin abinin arasana hediye atsın, kapışalım mı?
Kimi kırıyoruz yine ya?
Öyle olmuyor ki.
E hani kral şey senin e, burada bir sürü şey vardı senin.
Abi herkes sizde şu an. Herkes size gelmiş.
Ortaklaşa yayın yapmıyor muyuz Kirve?
Ortak değil işte bu. Sendeki yayın beni göremiyor.
Ne diyorsun ya? Yine ne bahane buldun Rıdvan abi?
Ya bana yani bana hediye atamıyor diyorum sendeki, senden izleyen adam.
Ya herkese aynısı olmuyor mu bu? Niye?
Abi senin takipçi sana hediye atmıyor mu zaten?
Paçata.
Atmıyor bana şu an işte. Sadece izliyor adam.
Abi o senin takipçinin sorunu.
Ya Allah sizi bildiği gibi yapsın. Gördünüz mü adam ne diyor?
Arkadaşlar Rıdvan abiye de bir şey atın.
Hadi Ali abiden gelin bana atın bir şeyler. Yenelim ya.
Emre çok teşekkürler.
Aa.
Abi hep bunu hayal etmişti patron ya.
Allah tek tekel bayiye döndük bak.
Nasıl çeker bayağı ya? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Rıdvan abi ağır bir fark diyor.
Kaç bin izleyici var?
Şu an kaç bin izleyici var Rıdvan abi? bir sekiz mi?
bin sekiz yüz benim baydı.
Sen oradan da mı canlı yayın açıyorsun?
Ben izliyorum burada.
Sen izliyorsun. Bir şeyler göndersene oradan.
Sen izliyorsun.
Ne,
Bir hediye göndersene terbiyesiz.
Oğlum Rıdvan abiye girip bir şey göndersene. Kalp, ayıcık, mayıcık bir şey at ya.
O kadar yani, yani hadi.
Rıdvan abi var mı söyleyeceğim bir şey?
ne diyorsun? Kapışıyoruz adam.
Dur yarışma.
Şaka şaka yaptım şaka.
Sen de beni göndermek için.
Şimdi bak elli saniye sonra kapışma bitecek.
Tamam. Mesut Can Tomay'dan bir göz.
En iyi otuz üç değil.
Ama yetmez ama yetmez yetmez ben. Evet son kırk saniye.
Kaç yata Ertan?
Dört yata gösteririz.
Çok güzel baba, çok güzel. Bak Ertan oradan yansıyor. Bravo, hayret. Ha.
Aynen aynen.
Rıdvan abi son yirmi saniye. Hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Ne yapayım ya, elimden gitti kaydı gitti yarış yani. Aa.
Twerk yaparsa yat atacağım.
Rıdvan abi twerk yaparsan patron yat atıyor. Son yirmi saniye. Hemen salla kalçayı. Hadi hadi.
Atsın atsın oynayacağım hemen.
Şimdi atacak. Son on saniye. At şunu. At şunu.
Hadi patron. Hadi hadi hadi.
Abi şansını kaçırdın. Atıyor, atıyor. Hayır başım atıyor. Attı attı patron.
Aa!
Ama beş saniye attın ya.
Gitti ya. Gitti ya, gitti ya, gitti. Allah. Patron sana bir şey demiyorum artık.
Ne turu? Ne diyor? Allah Allah.
Sana
Ben kazandım. Pardon, pardon, biz kazandım. Rıd- şey, e, patron sana ne söz vermişti?
Patlatayım mı? Su.
Patron bana yat sözü verdi.
Sana yat sözü verdi. Patron yat Rıdvan abinin <laughs> eline ne zaman ulaşır?
Hayır bana zaten bir telefon sözü var. Onu geç.
Bir dakika. Sen böyle bir şey biliyor musun?
Oho. Ben ne bileyim baba.
Lan çamura yatma.
Sen biliyorsun ki zaten amına koyayım.
Allah Allah.
Abi telefon mevzusunu konuşacağız.
Evet evet.
Senin babanın bir sözü var abi.
O konuyu
Doğru.
Ee, Rıdvan abi patron hatırlattı. Babamın bir sözü. Önce hak et. Bilmiyorum. Durduk yere hatırlattı.
önce hak et. Öyle mi patron? Tamam.
Rıdvan abi çok iyi manipüle ediyor ya. Ne attın?
Love attı.
Love attı mı?
Kapatıyor. Aşk şey attı yani Mesutcan bana böyle.
Nasıl yani?
Olmadı.
Siz
Olmadı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ali abiyi yenemedik. İstersen bir tur daha.
Değil mi? Zımbırtıyor o zaman.
sen yarışsız mı attın?
Ne bileyim ya.
Rıdvan abi.
He baba.
Kal orada birkaç e, gacimento şey yapıyoruz, geliyoruz.